Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LSC Roleplay nasıl giriş yapılır ve LSC Roleplay giriş yaptıktan sonra öğrenilmesi gereken temel şeyler nelerdir, bunları göreceğiz. LSC Roleplay giriş yapmak için ilk önce forum adresinden kayıt işlemini başlatmalıyız. Forum adresine girdikten sonra üst kısımda 3. sırada olan forum butonuna tıklıyoruz ve karşımıza forumu alıyoruz. Forum adresi karşımıza geldikten sonra gördüğünüz üzere bazı kısıtlamalar bulunmakta ve forum adresi tamamen gözükmemekte. Bu kısıtlamaları kaldırmak için kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Üyelik sözleşmesini kabul ediyoruz ve kayıt formunu karşımıza alıyoruz. Kayıt formu gördüğünüz gibi karşımıza geldi. Kayıt formunu kendimize göre dolduruyoruz. Doldururken e-posta kısmını geçerli bir e-posta olarak girmeyi unutmayın. Çünkü forum kaydınız yöneticiler tarafından onaylanacağı için onaylanıp onaylanmadığını e-postadan öğrenebilirsiniz. Bilgileri doldurduktan sonra kayıt ol butonuna tıklıyorum. Daha sonrasında yöneticiler tarafından forum kaydımın onaylanmasını bekliyorum. Onaylandığını varsayarak giriş yap butonuna tıklıyorum. Forum adresinde kayıt olurken kullanıcı adı şifremi ne belirlediysem onları giriyorum. Giriş yap butonuna tıklıyorum bilgileri doldurduktan sonra ve forum karşıma alıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda tüm kısıtlamalar kalktı ve forum adresinde her şeyi görebiliyorum. Şimdi bundan sonrasında ne yapmalıyım onları göstereceğim sizlere. Yukarıda UCP kısmı var. Bu UCP kısmından bir hesap başvurusu göndermeliyim. Karakter başvurusu olarak da bunu görebilirsiniz. UCP kısmına tıkladım. Daha sonrasında karşınıza böyle bir ekran gelmeyecek normalde. Şu anda benim bir hesabım olduğu için bu şekilde bir ekran geldi. Normal şartlarda sizin karşınıza bir soru bütünlüğü gelecektir. Bu soruları cevapladıktan sonra hesap başvurusunu gönderiyorsunuz ve yöneticiler tarafından hesap başvurusunun kabul edilmesini bekliyorsunuz. Kabul edildiğini varsayarak Alt-V'yi kurmak için hazırlanabilirim. Sunucuya giriş yapmak için ilk önce Alt-V'nin resmi sitesine giriyorum. Alt-V'nin sitesine girdikten sonra Download Client'e basıyorum ve Client'in altındaki Download kısmına basarak Alt-V'yi indiriyorum. Alt-V'yi bundan sonra bilgisayarıma kurma işlemini gerçekleştireceğim. Alt-V'yi kurmak için açılan yani yüklenen zip dosyasını açıyorum. Alt-V.exe uygulamasını açıyorum ve kurulum işlemini gerçekleştiriyorum. Şu anda bende kurulu olduğu için kurulumu yapmayacağım. Kurulum esnasında size bir klasör seçmeniz gösterilecek ve bu klasör Alt-V'yi nereye kurmak istiyorsanız orası olacaktır. GTA 5'in içini seçmiyoruz. Alt-V'yi ne tarafı kurmak istiyorsanız, ne bölüme kurmak istiyorsanız orayı seçeceksiniz. Alt-V'yi kurduğumu varsayıyorum. Alt-V'yi açıp sunucuya giriş yapabilirim.
Alt-V'nin dosya konumundan Alt-V'nin açılmasını bekliyoruz. Bu süreç içerisinde Epic Games ya da Steam açık olmalıdır. Gelen soruya da evet cevabını veriyoruz bu arada. Daha sonrasında GTA 5'i açmasını bekliyoruz. Alt-V kurulum işleminden sonra şu anda Alt-V'yi açtık. Alt-V'yi açtıktan sonra karşınıza böyle bir yer gelmemesi gerekiyor normalde. Boş gözükecektir. Yukarıda Servers kısmına tıklıyoruz. Daha sonrasında arama kısmına LSC yazıyoruz. LSC yazdıktan sonra karşımıza gelen LSC Roleplay'e tıklıyoruz. Connect diyoruz. Connect dedikten sonra burada sizde bir indirme yapması gerekiyor. İndirmeden sonrasında sunucuya giriş yapacaktır. Ben de daha önce indirme yaptığı için tekrardan indirme yapmayacağım. Bunun için indirme sonrasında sunucunun login ekranına, giriş ekranına ulaşabilirsiniz. Ben şimdilik burayı es geçiyorum. Evet, indirme işlemini yaptıktan sonra karşımıza giriş ekranı geldi şu anda. Forumda kullanıcı adı şifremiz neyse aynı şekilde buraya aynı bilgilerle giriş yapıyoruz. Giriş bilgilerini olduktan sonra giriş yap kısmına tıkladık. Şu anda normalde size bu karakterler gözükmeyecektir. Bunun için karakter yarat butonuna tıklıyoruz. Daha sonrasında adını ve soyadını giriyoruz. Örnek veriyorum, ben Alexander Hudson yapacağım. Bilgiyi girdikten sonra sadece arada boşluk olacak isim ve soyisim arasında. Şu resim ekranına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra gördüğünüz üzere karşıma karakter bilgileri doldurmak için ekran geldi. Burada ben Los Santos seçtim. Uyruğu seçiyoruz. Uyruk Birleşik Devletler olsun. Yaşımızı seçiyoruz. Şu mouse'u gösterdiğim alanda görebilirsiniz kaç olduğunu. 26 seçiyorum. Daha sonrasında dilimizi seçiyorum. Almanca seçiyorum şimdilik. Daha sonrasında tamamla diyorum ve devam ediyorum. Gördüğünüz üzere karşıma şu anda karakterimin yapısını, karakterimin yüzünü ayarlamak için bir panel geldi. Bunun için ben buraları es geçeceğim. Burada kısaca bahsetmem gerekirse eğer burada hazır yüzler bulunuyor. Bunlar üzerinde oynama yapabilirsiniz. Ben şimdilik bunları es geçiyorum tamamen ve ileri diyorum. Tüm bilgileri kendinize göre doldurabilirsiniz. Daha sonrasında ileri diyebilirsiniz. Aynı şekilde aynı işlemleri buralarda da yapıyorsunuz. Ben buraları şimdilik es geçiyorum, ileri diyorum. En sonda karakter tiplemesini yaptıktan sonra kaydet butonuna tıklayacağım.
Evet, şu anda sunucuya giriş yaptık tamamen. Artık karakterimiz de yaratıldı. Bundan sonrası işlemler, ilk önce şundan bahsedeyim. Şu anda gördüğünüz gibi vücudumuz boş durumda. Bunlar için vücudu ve kolları doldurmak için sistemimiz bulunuyor. Kollar 15 yaptığınız takdirde kollar dolacaktır. Daha sonrasında I'ya basıp envanterimizi açıyoruz. Envanterde bir adet tişört, bir adet pantolon ve bir adet gördüğünüz gibi ayakkabı bulunmakta. Sağ tıklayıp her birine kuşan diyoruz. Daha sonrasında üstümüzü giyiyoruz. Şu anda kıyafetlerimizi giydik. Artık çıplak değiliz. Peki bundan sonra neler yapabilirim? Onlardan bahsedelim biraz. İlk önce dilerseniz kendinize göre kıyafetler alabilirsiniz. Kıyafetçiye doğru şöyle bir koşalım. Hemen yakın zaten şurada map'te gördüğünüz üzere. Şu anda kıyafetçiye giriş yapıyoruz. Diğer insanlar da, diğer oyuncular da şu anda alışveriş yapıyor. Bu alana geldikten sonra slash kıyafet al butonuna tıklayarak kıyafetler seçebilirsiniz kendinize. Kıyafet panelinin yüklenmesini bekliyoruz. Kıyafet paneli şu anda yüklendi. Burada üst seçimi yapıyorum. Üst giyimimi seçeceğim ilk önce. Kendime göre kıyafetler bakıyorum buradan. Uygun bir şeyler seçebilirsiniz kendinize göre. Düz bir şey almak istiyorum. Şu anlık sizi fazla tutmak istemiyorum. Ayrıca altta kıyafetlerin kaplamaları da var. Değişik hallerini de seçebilirsiniz. Pantolon seçelim ayrıyetten. Pantolon kısmına tıkladıktan sonra pantolonlarıma bakınıyorum. Bir de şu şekilde şort seçebiliriz. En sonunda bir de ayakkabı bakabiliriz. Evet, şu şekilde gayet uygun. Fakat ben bir hata yaptım. Satın alma butonuna tıklamadım her biri için. Sizi fazla tutmamak için bunu yapmayacağım ben. Tıkladıktan sonra, her birini seçtikten sonra satın ala tıklamanız gerekiyor tek tek. Şimdilik iptal ettim ben. Evet, şimdi kıyafetlerimi de seçtim. Bundan sonra neler yapmalıyım? Bunları görelim. İlk önce bir araba kiralayabiliriz. Bizim işimize yarayacak. Hemen şu alanda spawn olduğumuz yerde ileride solda kırmızı ve blip görüyorsunuz şu anda map'te. Burada araç kiralayabilirsiniz. Evet, örneğin ben bu aracı kiralamak istiyorum. Aracıma biniyorum. A kirala slash A kirala yapıyorum. Boşluk koyuyorum ve kiralayacağım süreyi seçiyorum. Ben şimdilik 60 dakika, yani 1 saat kiralamak istiyorum. Karşımıza gelen paneli 300 dolar karşılığında 1 saatlik kiralayacağız. Bunun için onaylıyorum. Şu anda kiraladık. Y tuşuna basıyorum ve motoru çalıştırıyorum. Y tuşuna bastığımda motorum çalıştı. Aracı kilitlemek için ise N tuşuna basabilirim.
Evet, şu anda markete gidelim ilk önce. Kendimize bir telefon alalım. Market hemen şu şekilde burası. Yolu kontrol ediyoruz. Dönüşümüzü alıyoruz. Aracımızı park ediyoruz. Motorunu kapatalım. Araçtan inelim. Zaten aracımızı kilitlemiştik. Markete giriş yapalım hızlıca. Markete girdiğiniz üzere gördüğünüz gibi bir bilgilendirme komutu var zaten. M satın al yapıyoruz. Daha sonrasında buradan bir telefon satın alalım. Telefonun üstüne gelip satın al yapıyoruz. Ayrıca meslekler içinse örneğin ben yeni geldim. Bir balık tutmak istiyorum mesela. Bunun için de bir olta alabilirim. Olta da aldık. Backspace tuşuna, Enter'ın üzerindeki backspace tuşuna bastıktan sonra paneli kapatabilirim. Şimdi I'ya basıyorum, envanterimi açıyorum. Olta gelmiş, telefonum da gelmiş. Telefonu normalde F3 ile kontrol ediyoruz. Fakat şu anda F3'e bastığımda hiçbir şey olmuyor. Bunun sebebi çünkü telefon henüz üzerimizde değil. Telefona sağ tıklıyoruz, kullan diyoruz ve telefonumuzu üzerimize alıyoruz. F3'e tıklıyoruz. Daha sonrasında telefon paneli gördüğünüz üzere üzerimize geldi, ekranımıza geldi. Mesajlar, rehberler, bunun gibi şeyleri karıştırıp görebilirsiniz. Kamera gibi şeyler de var ayrıca. Banka hesabınızı da takip edebiliyorsunuz. F3'e tekrardan basıyorum ve kapatıyorum. Aramalarda şöyle bir şey var. Bir arama yaptınız, birisiyle konuşacaksınız. Ekran bu şekilde açık. Arama ekranı da şu şekilde burada olduğunu varsayıyorum. Eğer konuşmak için şu anda T'ye basıp chat'i açarsanız açılmayacaktır. F3'e bir kere basıyorum. Telefonu alta alıyorum. Daha sonrasında yazarak telefonla konuşmaya başlıyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Telefonumu aldım. Slash karakter yazarak telefon numaramı da görebilirim. Zaten aldığım zaman da chatte belirlendi. Fakat daha sonrasında görmek içinse slash karakter yazıp tüm karakter bilgilerimi ve telefon numaralarımı öğrenebilirim. Aracıma tekrardan bindim. Y'ye bastım. Motorunu çalıştırdım. Şimdi yapmamız gereken bazı şeyler var. Bunlardan birisi bir maaş hesabı, maaş kartı çıkarmak. Maaş kartı ne işe yarıyor? Aldığınız payday'ler maaş kartına yatıyor ve iki katı olarak yatıyor ilk levellerde. Bu ilk levellerde sizin gelişim sürecinizde payday'leri iki katı olarak yatacaktır. Ben de şu anda grafik modu olduğu için şu cam gidip gelmekte. Sizde böyle bir şey olmayacaktır. Tamamen benlik bir problem. Şimdi bankaya doğru sürüyorum. Bankayı nerede hemen bakalım. Bir dolar işareti var gördüğünüz üzere şurada. Zaten sağ tarafta da banka diye yazmakta. Çift tıklıyorum ve navigasyondan işaretliyorum. Yolu navigasyonu takip ederek bankaya şimdi gidiş yapabiliriz.
Evet, şu anda bankamıza da yaklaştık. /cc yazarak chat'i temizleyebilirsiniz. Görüntü kirliliği olmaması amacından temizledim ben. Banka önüne aracımızı park ediyoruz. Y butonuna tıklayarak motoru kapatıyoruz. N butonuna tıklayarak da kilidi kapatabiliriz. Daha sonrasında banka içerisine yöneliyoruz. Bankanın içerisine gireceğiz. /banka yazarak bir hesap açmamız gerekiyor. Hesap aç'a tıklıyoruz ve maaş hesabına tıklıyoruz. Benim şu anda maaş hesabım var. Az önce açtığım için bu sizde normalde gelecektir. Yani böyle bir uyarı almayacaksınız. Daha sonrasında maaş hesabına tıkladıktan sonra geri diyorum. Banka kartı çıkar diyorum. Banka kartı çıkar dedikten sonra şurada maaş hesabı görülüyor. 100 dolar karşılığında banka kartını da çıkartıyorum. Banka kartına, maaş kartına bir şifre koymalıyım. Şifremi kendime göre 4 haneli olarak belirliyorum. Onaylıyorum. I'ya basıp envantere bastığımda gördüğünüz üzere banka kartım gelmiş bulunuyor. Şimdi ATM'ler nasıl kullanılır ona geçelim. ATM'lerin önüne geldiğiniz zaman I'ya basıyoruz, envanteri açıyoruz ve banka kartına sağ tıklayıp kullan diyoruz. Daha sonrasında bizden şifre isteyecektir. Koyduğumuz şifreyi giriyoruz. Onayla diyoruz. Yanlış girdim. Kapat diyoruz. Bazen bu şekilde bug'da kalabiliyor. Tekrardan girelim. Onayla dedik. Şu anda gördüğünüz üzere girdik. Para çekme, transfer, para yatırma işlemlerini buradan yapabilirsiniz. Şu anda bizde banka hesabımızda hiç para yok. Örneğin bir para yatıralım. Ne kadar yatıralım? 350 dolarımızı yatırabiliriz. Onayla diyoruz. Daha sonrasında gördüğünüz üzere 350 dolar bankamıza geçti ve üzerimizden 350 dolar kesti. Çıkış yapıyoruz. Şimdi artık bu şekilde eğer bug'da kalırsa telefon F3'e basıp şu şekilde kapatabilirsiniz. Şimdi artık biraz daha mesleklere yönelmek istiyorum. Banka işlemlerimizi başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Şu anda yapmam gereken şey biraz para kazanmam ya da isterseniz direkt olarak da rollere giriş yapabilirsiniz. Ben para kazanmak istemiyorum, idare ederim diyorsanız eğer. Fakat ben biraz para kazanıp rollerim için katkı sağlasın istiyorsam balıkçılık yapabilirim ilk olarak. ESC'ye basıyorum. Daha sonrasında iskele kısmında olan balık tutma noktasını seçiyorum. İki kere sol tıklıyorum ve navigasyondan işaretliyorum. Daha sonrasında sol altta olan haritadan navigasyonumdan alanı takip ediyorum. Balıkçılığa gidiyorum. Evet, şu anda balık tutma noktasına yaklaştım. Bölgeye doğru ilerliyorum.
Dilerseniz şurada park edebilirsiniz. Otopark bulunuyor. İsterseniz de yakın olmasıyla amaçlı olarak şu ileride park edebilirsiniz. Zaten içeri girmek yasak. Arabaları sokmuyoruz içeri. Şu şekilde uygun bir park alanına aracımızı düzgün bir şekilde diğer oyuncuları da düşünerek park ediyoruz. Y'ye basıp motoru kapatıyoruz. N'ye basıp aracımızı kilitliyoruz. Balıkçılık noktasına doğru ilerleyelim şimdi. Sizi bekletmemek için ben koşuyorum. Balık tutma noktası hemen şu merdivenlerin aşağısında. Balık tutma noktasına geldim şu anda. I'ya basıyorum, envanterimi açıyorum ve oltaya sağ tıklayıp kullan diyorum. Daha sonrasında karşımıza bir panel geldi. Bunu nasıl kontrol edeceğiz? Bundan bahsedelim. Benim biraz bilgisayarım kötü olduğu için kasmalar kaynaklı olabiliyor. Bundan dolayı özür dilerim. Z tuşuna bastığımda Z uygun olacaktır siz için. Z tuşuna bastığımda şuradaki balığı takip edeceğim. Buradaki balığı takip ederek yandaki barı doldurmaya çalışacağım. Bu bar dolduktan sonra balığı tutmuş oluyoruz. Benim şu anda FPS'ten dolayı biraz sıkıntı yaşadığım için zor oluyor bu. O yüzden şimdi bunu yapmayacağım. Zaman kaybı yaşatmak istemiyorum sizlere. Balığı tuttuktan sonra balık satış noktasına gitmemiz lazım. Balığı tuttuktan sonra balık envanterimize gelecektir. Balık satış noktasını hemen işaretleyelim. Hemen şurada balık satış noktası sağ üstte gözüktü zaten. Alanı işaretliyorum, navigasyonu seçiyorum. Aracıma dönelim. Balığı satmak için ilerleyelim. Balık satış noktasına şu anda yaklaştık. Alana giriş yapıyoruz. Aracımızı park ediyoruz ilk önce. Daha sonrasında motoru kapatıp aracımızı kilitliyoruz. İleride olan NPC'nin yanına gidiyoruz. Daha sonrasında I tuşuna basıyoruz ve tuttuğumuz balığa sağ tıklayıp ver diyoruz. Ver dedikten sonra 12 dolar karşılığında bir adet taze balığımızı satmış bulunuyoruz. Gördüğünüz üzere balık sistemi de bu şekilde işlemekte. Girişler için, ilk giriş için bunları yapabilirsiniz. Eğer bunları yaparken, videoda olan tüm işlemleri yaparken bir hatayla karşılaştıysanız Discord adresimizde olan teknik destek ya da soru cevap kısmında bunları sorup ya da yaşadığınız hatayı belirtip karşılıklarını öğrenebilirsiniz. Hataların çözümünü alabilirsiniz. Sonraki işlemler tamamen size kalmış durumda. Sadece balıkçılık sistemi bulunmuyor ayrıyetten. Gördüğünüz üzere Burada bir kamyonculuk mesleği bulunuyor. Ayrıyetten çöpçülük, üzüm toplama gibi meslekler de bulunuyor. Bunları da yapabilirsiniz dilerseniz. Videomuz bu kadardı. Umarım sizlere yardımcı olabilmişizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.